Ile de geri alabiliyorsun.
Alamadım işte. Alana kadar vurdular kardeşim.
<chuckles>
<laughs> Oğlum neresi lan? Tokat attı herif. Baltam düşünce bir boka yaramadım. Thor gibi ya. Neyse.
O baltayı çağırma tuşu abi.
Hey hey hey.
Sana R demiyor adamlar.
Çocuğa balta atacağım. Güzelmiş. Ben bunu Easy'de serisini çekeceğim. Öyle geliyor. Zorluğu değiştir. Ha bir de ona bakayım. Ne kadar değişiyor? Buradan de- değiştiriliyor mu lan zorluk? Ha savaş tanrısıyım. <laughs> Bana bir masal anlat. Yüksek ihtimal buradan değişmiyor bu. Değil mi? Aynen.
Sanırım diğer modlarda değişiyordu da savaş tanrısı açınca değişmiyordu galiba.
Çok mantıklı bu arada. Ha seç.
Sen en üstte mi açtın?
Seçtin ha. Neyi en üstü açtım?
En yüksek zorlukta mı açtın?
En zor, evet.
E, en zorunu açtım. Yani trollünü açtım canım. Biliyorum zor olduğunu da.
Gördük abi.
Evet bu, bu kadardı. D L S S'i de anlattım. Refleksi de anlattım. Oyunu da gösterdim. Ee, hadi korku. Çek abi.
Abi ben oyuna biraz baktım.
Ha. Ha.
Bayağı tavsiye etmiyorum.
<laughs> Niye?
Ne diyor lan? <chuckles>
<clears throat> Ben gelemiyorum.
Oğlum. Ha sen korku oyuna gelemiyorsun.
Aynen.
Bir dakika şu D L S S az önce <laughs> chat'in ağır göt oluşundan sonra bir daha bir e, izletmek istiyorum.
Ya, bu bir de dört K artık yani.
Evet. Bak gördün mü? D L S S ondayken yukarıda ahanda yüz sekiz F P S alırken off'ta altmış yedi F P S alıyor. Soldaki orijinal performans görüntüsü. Sağdaki D L S S açık görüntüsü ama arasında bir fark yok. Yani var da onu göz seçmiyor yani. Ona az önce anlatmaya çalıştım. Ben normale döndürdüğümde abi aynı dediniz ya, bu iyi bir şey diye o yüzden dedim.
Gözüm fakir diyen var.
Gözün fakir diyen mi var? Dır dır korkuya gireceğiz, bekle.
Kaan girersin kardeşim.
Oğlum abartma sen de, o kadar korkunç bir oyun değil ya.
Yok abi canım, ne alakası var oyunla? Ben
Ya, bu bu ilgi istiyor ya. Gel de, oyna de.
ben Covid olmuş. <laughs>
<chuckles> O benimdi lan dur.
Ya yok oğlum, bu ne amına koyayım?
Oyunda jumpscare varmış bu arada. Yani net var. Ben...
Oyun zaten baştan sona jumpscare. Sikerim böyle oyunu oynanmaz abi bu. Gidelim basketbol oynayalım.
<laughs> Gel.
Street Basket diye bir oyun buldum.
FIFA iki bin yirmi iki oynayalım abi, chill chill.
Volta oynayalım abi çil çil. Ne Allah'ın belası bir oyun ya.
Bekle oğlum. Benim M S I'ye bir sözüm vardı, onu da yapayım. Bugün günahlarımdan arınayım. Bekle. Selatumun son noktasını vuruyorum şimdi size. <laughs> Holmes korkanın çocuğu olmaz.
Ya aklıma aklıma o kadar ko- söyleyemem abi boş ver de.
Ne, ne geldi aklına?
Çok acayip bir şey geldi ya.
Selamlar.
Ne geldi lan?
<chuckles> Ya poponun altındaki bir şey hakkında.
Ol.
Yani daha pis oldu. Siktir et.
He lan salak öyle mi denir o? <laughs>
Popomun altındaki bir şey hakkında, popomun altında ne var oğlum benim?
Boş ver abi, boş ver abi, boş ver. Ben açıklayamam.
Ben yok.
Ses gel buraya.
Baboli hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin Burç abi.
O reis.
Hoş bulduk.
Hayır abi öyle bir şey değil ya. Allah kahretsin. Yok lan yok öyle de bir şey.
Bugün bugün bir tane fotoğraf atmış.
Ağzımı açtığım günü sikeyim. Heh, özür dilerim abi.
Ta yayıncılığa başladığım zamanlardan yatakta böyle mışıl mışıl uyurken. Elimin tersi nasıl? <laughs> Her an. Bir de diyor ki abi diyor uyurken biri yaklaşırsa vuracak gibi bekliyorsun ya diyor.
<chuckles> Elinin tersiyle koymaya hazır uyuyor. Aga be o zamanlar para yoktu. Huzur vardı.
<laughs> Ne alakası var lan? Bana öyle diyor.
<laughs> Şimdi çok param var oğlum.
Vay be fuck.
Yok abi ben Tuğkan abi için diyorum.
He.
Lan ben, beni niye kattın araya ya? Atsana o fotoğrafı, açayım hadi.
Abi
İfşalayayım fotoğrafı.
ya dur bir attığım fotoğrafı ifşalayacağım mı şu an?
Ha, bana WhatsApp'tan anlattığımız fotoğrafı yayınlayacağım işte.
Ha.
Tam fırlama ya.
Kelime oyunu yapamadık.
Özellikle şimdi bir dakika dur. Oğlum ne oldu buna ya?
<chuckles>
yetmiş yaşında dedem de böyle konuşuyor. Onu Holmes'e söyle. Ben kardeşim hiç alakam yok.
Attım abi.
Ya bu bakayım belki de açılmayacak bir şeydir ya.
Açılır canım niye açılmaz?
<laughs> Ulan çok kötü bu arada.
Ben ikinci attım da şey böyle sanki taşa yatmışsın da kafan dümdüz olmuş. Olur ya öyle uzun saçta.
Oğlum memem açılmış lan. Memem açık burada.
Meme değil abi o döş kılı o döş erkeklik.
<laughs>
Ah be.
Diyor ki abi diyor tokada her an hazır gibi uyuyorsun. <laughs> Elinin tersini.
<chuckles> Biri yandan dürtünce
Bak bir de bu var. Sen beni sapık gibi uykumdan <laughs> kafamın arkasına bak.
Oğlum şu an bak o an uyansam seni öyle görsem harbi diyorum refleks olarak vurursun ya.
Sen o zamanlar uyandığında ne yaptığını hatırlıyor musun?
Ne yapıyordum kardeşim?
Dövdün. Gol.
Hayır abi. Bak Tuğkan abinin sabah seansı. sekizinci uyandırmada beni şu saatte uyandırın der. Uyandırırsın. O daha da eski ev bu arada. O ilk ev bu arada.
E o ilk ev değil mi bu? Bu bir artı bir olan.
Tabii tabii. Tabii bir artı bir. Uyandırırsın. Uyanır böyle. <clears throat> Yere bir yumruk atar koltuğa. Sonra camı açıp <laughs> alayınızın amına